Antalya'nın sıcak ikliminden çıkıp Ankara'ya doğru ilerlerken, işte Afyonkarahisar'ın gizemli yollarında bir yolculuk başlıyor. Şu anda Sandıklı ilçesinden geçiyoruz. Burası ilk bakışta sıradan bir Anadolu kasabası gibi görünse de, aslında derin köklere sahip bir toprak parçası. Sandıklı, Friglerden Bizans'a, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. Yolun iki yanında gördüğümüz bu geniş bozkırlar, aslında binlerce yıl boyunca ordulara, kervanlara, göçebe çadırlara tanıklık etti. Bugün biz sadece aracımızla buradan geçiyoruz ama bu toprakların sessiz hafızasında sayısız hikaye gizli. Şimdi sağınıza ve solunuza dikkatlice bakın. Dağların gölgesinde yükselen bu topraklarda termal sular fışkırıyor. Evet, yanlış duymadınız. Sandıklı, şifa dağıtan kaplıcalarıyla meşhur. Yüzyıllardır insanlar buraya yalnızca dinlenmek için değil, dertlerine çare bulmak için de geliyor. Sandıklı kaplıcaları, Roma döneminden beri kullanılan doğal bir sağlık merkezi gibi. Ama burası sadece sıcak sularıyla değil, doğasıyla da büyülüyor. Yolun kenarındaki bu düzlükler, yazın sarıya boyanırken, baharda yemyeşil bir halı gibi seriliyor. Ve işte bu doğanın içinde, Türkiye'nin lezzet hazinelerinden biri yetişiyor, meşhur sandıklı patatesi. Türkiye'nin dört bir yanına gönderilen bu patatesler, sofraların gizli kahramanı. Belki de birazdan yiyeceğimiz bir kızartmada, Sandıklı'dan çıkan patatesin tadını alacağız, kim bilir. Sandıklı aynı zamanda halk kültürüyle de zengin. Burada düğünler davul zurnayla günlerce sürer, türküler köy meydanlarını doldurur. Her ezgide, her oyunda bu toprakların ruhu gizlidir. Biz sadece aracımızla yol alıyoruz ama rüzgarın taşıdığı seslerde, uzak köylerdeki o gelenekleri hissetmek mümkün. Şimdi biraz daha hızlı ilerlerken, ufukta Afyonkarahisar'ın daha geniş manzarası görünüyor. İşte bu bölge, Anadolu'nun tam kalbi gibidir. Antalya'nın Akdeniz kokusundan çıkar, burada İç Anadolu'nun serin havasını solursunuz. Bir nevi köprü noktası. Hem kültürlerin hem de coğrafyaların kesişim yeri. Ve belki de bu yolların en gizemli yanı, Kurtuluş Savaşı'nda oynadığı roldür. Sandıklı ve çevresi, büyük taarruzun geçtiği güzergahlardan biridir. Düşünün, biz şu an bu modern yolda aracımızla ilerlerken, bundan yüzyıl önce aynı topraklarda atlı birlikler, kağnı arabaları, özgürlük için yürüyen Anadolu insanı vardı. İşte bu yüzden her kilometre taşı, bir hatıranın sessiz bekçisi. Şimdi aracımızla Ankara'ya doğru ilerlemeye devam ediyoruz.
Belki Sandıklı'nın içine hiç girmiyoruz, belki sokaklarında dolaşmıyoruz. Ama bu yolculuk bize gösteriyor ki, her şehir, her ilçe, her yolun kenarındaki her manzara bile anlatılmaya değer bir hikaye taşıyor. Antalya'dan yola çıkıp Afyonkarahisar üzerinden Ankara'ya uzanan bu serüvende, Sandıklı bize tarih, kültür, doğa ve insanın birleştiği bir tablo sundu. Ve bu tablo, Anadolu'nun ne kadar zengin olduğunu bir kez daha hatırlattı. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Ama Sandıklı, yolun kıyısından bize sessizce el sallamaya devam ediyor. Belki bir gün aracımızdan inip bu toprakları daha yakından keşfederiz. Ama şimdilik sadece yanından geçiyor, hikayelerini kalbimize not ediyoruz. Ve şunu da unutmadan söyleyelim, Anadolu'nun yolları sadece asfalt değil, aynı zamanda hafıza taşıdır. Bugün geçtiğimiz bu yol, sadece bizi bir şehirden diğerine götürmüyor, aslında geçmişten geleceğe, kültürden kültüre uzanan görünmez bir köprüden geçiriyor. İşte tam da bu yüzden, her kilometrede biraz daha büyüyor yolculuğumuz. Sandıklı geride kalıyor olabilir ama bıraktığı iz, çok daha uzun süre bizimle birlikte olacak.